Huzurlu bir ilerleyişle beraber içine bilinçli olarak katmış olduğumuz stresleri bilinçli olarak güzelleştirdiğimiz akışlara çevirdiğimiz bir gelişimle de beraber. Yani onları bilinçli olarak yapıyor olmak anlamlı. Bir miktar böyle yapıcı bir stres katmadan da bazı şeylerin çok gerçekleşmediği durumlar var. Dolayısıyla bir inşa süreci bazı titreşimlerden geçiyor. Önce zihinsel frekanslardan geçiyor. Sonra titreşimli bazı şeylerden geçiyor. Yani çok basit düşün. Neyi yaparsan yap bir shake olmak durumunda, bir karışmak durumunda, bir tak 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 bir şey olmak durumunda, bir titreşmek durumunda, yani biraz sarsılmak durumunda kalıyor. Yani hayattaki bütün yaratılış süreci de sarsıntılarla beraber bir iç içe geçen bir dünya. Yani hangi anlamda bakarsak bakalım. Sarsıntı bağlamını da iyi anlayıp bütün sarsıntılar, yani ne zaman bir sarsıntıyla karşılaşırsak o zaman şunu da düşünmekte fayda var. Niyet ettiğimiz şeylerin güzellikle açığa çıkabilmesi konusunda bir hizmet geliyor ve bu hizmeti anlamlı bir şekilde olumlu haline, yani o vizyonumuzdaki haline taşıyabilmekle ilgili şu an bana düşen nedir? Şu anda bununla ilgili bir şey yapmış olsam ne yapabilirim? En azından hani sabır konusuna ben biraz farklı bakıyorum. YouTube yayınlarında anlatıyorum. Gerçek sabır, sabretme gereksinimi olmayacak derecede sabırla ilgili duruma pozitif bir tutum sergileyebilmektir. Yani burayı bir short yapmak lazım sanki böyle. Hani bu söylediğim cümleyi yani iyi anlamak, iyi tefekkür etmeye ihtiyaç var.